Şurayı da müzakere edelim Hasan abi.
Hı.
Bunu kaydedeyim ben de abi. Allah Resulü Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Sual.
İşaret edeceğiz daha mı?
Evet.
Kaç o?
Şeytanın kalbinde marifet var mıdır? 67.
Hı. Yatsana. Hı.
Sual. Şeytanın kalbinde marifet var mıdır? Cevap yoktur. Neden? Çünkü sanat-ı fıtriyesi iktizasınca kalbi daima idlal ile telkin için, fikri daima küfrü tasavvur etmekle meşgul olduğundan kalbinde veya fikrinde boş bir yer marifet için kalmıyor. Şimdi Allah şeytanı yaratmış abi, ona bir sanat yüklemiş. Onun bir sanatı varmış yani.
Yaratılış.
Evet. Neymiş o? Kalbi daima idlal ve telkin için. Kalbi. Fikri daima küfrü tasavvur etsin. Yani fikri küfrü tasavvur etsin. Kalbi de telkin etsin. İdlal, aldatmak. Ondan sonra işte hataya sevk etmek. Yani hem telkin etsin hem tasavvur etsin. Onun sanatı oymuş yani. Allah ona o sanatı yüklemiş yani. Mesela insana Allah bir sanat yüklemiş. İnsanın sanatı ne? Allah'ı tanımak, bilmek yani. O sanat yüklenmiş. Allah isimleriyle, değil mi? Allah'a muhatap olmak yani. Kur'an'a muhatap olmak.
Hı.
İnsana o sanat yüklenmiş yani. Arıya mesela bal yapma sanatı yüklenmiş. İşte tavuğa yumurta yapma sanatı yüklenmiş yani. Bir sanat varsa onun sanatçısı olmalı yani. O sanatı Allah yüklemiş yani. Bir sanat varsa o sanatı icra eden biri var. Şimdi şeytanın da kalbinde marifet var mı? Yokmuş. Neden? Çünkü onun sanatı marifete yer bırakmıyormuş yani.
Yaratılış sanat.
Evet. Yani sürekli telkinat yapacak ve küfrü tasavvur edecek. O yüzden marifeti olmuyormuş yani. O zaman manayı muhalifiyle düşünelim. Kimin fikrinde boş bir yer varsa Hasan abi. Evet. Kalbinde evet bir nuraniyet, meşguliyet yoksa o zaman ne oluyor? Orayı şeytan dolduruyor yani.
Ya.
Manayı muhalifiyle düşündüğüm zaman.
Doğru.
Yani sen sana verilen sanatı yapmazsan, mesela tavuk yumurta yapmazsa ne yapacak?
Evet.
Onu başka bir şeyle dolduracak o meşguliyetine.
İşte <clears throat> iki doktor öneriyoruz ya psikolojide.
Evet.
Bir tanesi doktor meşguliyet, doktor teslimiyet.
Doktor meşguliyet var ya, bir de doktor teslimiyet.
Evet abi.
İçsel aleminde az fark, noksan kusurunu deruhte etmek.
Evet.
Eylem itibariyle de en büyük hastalıkların sebebi boş olmaktır. Kadınlar bunlardan şeyidir. Ev işlerinde yapmıyor, temizlikçi çağırıyor, iyilik yapıyor zannediyor. Çarşı pazara dolaşarak da menfi yükleniyor, bunalıyor.
Evet.
Oysa temizlik kendi yapsa düşüncesinde boşluk olmayacak. Vücudundaki teri atacak. Hantallığı atınca vücudunda o negatif olan enerji ter olarak çıktığı için negatif düşünemeyecek.
Evet.
Yani hizmetçi çağırmak zannediyor ki meziyettir. Niye eski annelerimizde, babaannelerimizde psikoloji sorunu olmuyordu? Çünkü boşluk yoktu hayatında. Tarlaya gidiyordu, eve geliyordu, ahır vardı, temizlik vardı, çocuklar vardı, kocanın dırtırı vardı, kaynananın zırzırı vardı. Peki boşluk var mı?
Yok.
Zaten pestil gibi yatıyordu.
Ben annemi biliyorum abi, sabah namazında kalkardı.
Hani bir insan...
En son o yatardı. Kaç tane çocuğu vardı mesela. Bir de o yatardı en son herkesten sonra. Gece de kalkardı gene çocukları kontrol ederdi yani.
Vay.
Bunun hani moralini bozmaya, sıkılmaya vakti yok yani.
Nasıl? Bir insan hissiyat ya, can sıkıntısı histir. His olabilmesi için fikir olması lazım. Fikri de düşünceler oluşturuyor. Düşünmeden bir insan sıkılamaz. Buna delil çocuklardır, delilerdir. Hayvanların ah olan ah, batsın bu dünya dedim ya. Psikolojisi bozuk hayvan gördün mü? Deli gördün mü? En zor durumlar bile gülüyor. Niye? Düşünceleri yok. Şimdi bir insan düşünmeden kötüyü kötü hissedemez. Allah hissi düşünceye bağlamış. Bedensel hisler var. Acıkma. Mesela dokunma şu. Onlar kötü değil yani. Onun için bir insan kendisini kötü hissediyorsa kötüyü düşünüyor. O zaman diyorum ki ben kötü olacak kadar zamanım yok. Unutma, birisi kötüyüm diyorsa, kötü düşünceler geliyor. O zaman oturup düşünüyor tabii.
Evet. Ya geçmişi düşünüyor ya başından bir hadiseyi düşünüyor.
Veya işte seni takındı. O zaman ne yapacaksın? Bak al şu süpürgeyi, al şu şeyi, lavaboları sil, al buraları sil. Hakikaten gel beraber silelim. Şunu sil. O oraya teli boşalttın mı? Pestili düşüp hemen yatacak. Niye uyuyamıyor? Teli boşaltamamış ki.
Evet.
Çalışan ayakta duramaz, uyur. Çalışmayan da uyuyamaz. Kanun ilahi koymuş.
Hı.
Allah.
Tamam. Başka yer bakacak mıyım?
Şimdi sual bunda münasebetler abi.
Heh.
Sual küfür kalbe ait bir sıfattır. Kalpte o sıfat bulunmadığı takdirde zünnar bağlanmasından veya ona kıyas edilen şapkanın giyilmesinden ne için küfür olsun? Şimdi iman ve küfür kalbe ait sıfat ya abi. İmanın mahalli de kalp, küfrün mahalli de kalp. Şimdi kalpte küfür sıfatı olmadığı halde şapkayı takmaktan, zünnarı bağlamaktan niye küfür olsun yani?
Fiil bu.
Evet. Cevap gizli olan umura, işlere şeriat emarelere göre hükmeder. Hatta illet olmayan esbab-ı zahiriye illet yerine kabul eder. Binaenaleyh itmam-ı rükûa mani olan bir kısım zünnarların bağlanması ve secdenin ikmaline mani olan bazı şapkaların giyilmesi ubudiyetten istina ve küfre teşebbüh etme emarelerdir. Gizli olan o sıfatı küfrenin yok olduğuna katiyetle hükmedilemediğinden bu gibi emarelere göre hükmedilir. Yani gizli olan işlerde şeriat zahire bakarmış. Bir emare buldu mu hatta illet olmasa dahi esbab-ı zahiri illet yerine kabul ediyormuş yani. Şimdi mesela bu ehli iman mıdır? Yoksa kafir midir? Bir alameti yok. Şeriat zahire bakıyor. Mesela adam zünnar bağlamış.
Yani tarafgirlik ve fiil.
Evet. Niye zünnar bağlamış? Papazlar niye zünnar bağlıyor? Rükûa gidilmesin diye. Niye şapka icat edilmiş? Secdeye gidilmesin diye. Ubudiyetten istina ve küfre benzemeye emare olarak kabul ediyormuş şeriat ecnebilerin adetlerini abi. Yani o manada hüküm olmasa dahi hüküm olarak kabul ediyormuş. Sen kafire benzediğin için senin kalbinde o sıfat olmadığı halde zahiri şeriata muhalif hareket ettiğin için illet kabul ediyormuş onu yani.
Acayip bir şey. Mesela doğum gününü kutlamak İslam'dan geçmiş Hristiyan'a.
Evet.
Ama mum yakmak Hristiyanlardan bize geçmiş. Bak doğum gününü mesela o hatırıma geldi de.
Kutla mesela Peygamberimizin doğum günü kutlanıyor.
Yemek ver.
Evet.
Yemek ver.
Yasin oku.
Tabii yemek ver, şey yap vesaire ama hediyeleş sünnettendir. Ama mum söndürmek kiliseyi anlatıyor. Kilise de şeydir o.
Başka şeyleri hatıra getiriyor.
Evet.
Şimdi burada abi iki şey söyledi. Ubudiyetten istina. Zünnarın bağlanması. Ubudiyetin şapkanın giyilmesi de küfre benzemeye emareymiş. O zaman manayı muhalifiyle ubudiyetten istina. Yani bir insan niye ubudiyet etmiyor, ibadet etmiyor? Onun zünnarı var abi.
Hmm.
Yani adam mesela hocam çok yapmak istiyorum yapamıyorum diyor. Onun bir zünnarı var. Onu tespit etmek gerekiyor yani.
Zunlar evet.
Evet. Bir bağlantısı var yani. Bir şey ona engel oluyor.
Ba.
Ubudiyetten istina. Neden yani o ubudiyeti yapmıyor? Papaz zünnar bağlamış. O kimsenin de kendisinin bir zünnarı var abi. Onu tespit etmek gerekiyor.
Ondan sonra küfre teşebbüh etmeye. Yani onun secde etmesine mani olan bir şapkası var yani abi. Mananın külliyetinde yani. O şapka onu secdeye götürmüyor. Yani bir küfür alameti var taşıdığı. O küfür alametinden dolayı Allah onu secde ettirmiyor yani. Onun ya zünnarı var, ubudiyet yaptırmıyor, hiçbir ibadeti yaptırmıyor. Ya da küfrü alameti taşıyan bir özelliği olduğu için Allah onu secde ettirmiyor yani.
Almıyor huzuruna.
Evet, onu tespit etme gerekiyor.
Öyle diyor ya. Bir nevi huzura kabulün olan namaz ile. Huzura kabul etmiyorsun.
Etmiyor, evet. Yukarıdaki abi şeytan kalbinde marifet var mıdır cümlesiyle münasebet kurulursa o zaman şöyle bir mana alıyor. Kalbi daima telkin için diyor ya, o zünnara giriyor. Fikri daima küfrü tasavvur etmek, o da küfre teşebbüh etmek. Yani sen esas vazifeni yapmazsan, evet, esas vazifenin yerini zünnar hükmünde, şapka hükmünde bir şey dolduruyor. Onları bırakmadıkça sen ubudiyet de edemezsin, evet, secde de edemezsin yani. Ne oruç tutarsın, ne umreye gidersin, ne yardım edersin, zekat sadakanı layıkıyla verirsin.
Birerler hatırıma geldi de namaz kıl dedim, korona olduğu halde kılamıyorum dedi.
Evet.
Ne dedim biliyor musun? O zaman dedim sen kul hakkını yiyorsun.
Kesin bir şey var, kesin.
Evet, kul hakkını ki ses yapmadı. Bilerek kul hakkını yemiş, üzerinde veremiyor, vermiyor, ödemiyor.
Ondan kurtulmadıkça ubudiyet ve secde yapamıyor.
Yapamaz.
Yani onun bir zünnarı var abi.
Haram yiyor.
Ya mevzu ne şeytan? O gene o zünnarı takan şeytan.
Yani zünnar fiildir. Şapka da düşüncelerdir. Şapka kafada ya. Kafanın secdeye gitmemesi şapka demek, ben meşgul olmuştum da. Şapka ne demek? Kafasındaki düşünceler.
Çok güzel abi ya.
Zünnar ise eylemdir.
Çok.
Yanlış yaşamalar. Namaza götürmüyor seni.
Büyük zatın birisi hacca gitmiş abi. Ondan sonra bakmış ki şeytan Kabe'nin kapısında duruyor. Herkese <laughs> bir şey atıyor. Yani boğazına bir şey takıyor. Ondan sonra bazılarının çıkarıyor, şey yapıyor böyle, sağlamlaştırıyor. O büyük zat diyor ki seni gördüm diyor, sen şeytansın diyor. Herkese diyor yani Kabe'nin içine girdiği zaman ondan sonra sağlamlaştırıyorsun diyor. Benim diyor şeyim ne yani?
İpi.
İpimle yani herkesin çıkarıyorsun böyle takıyorsun şey yapıyorsun. Diyor seninkini diyor hiç çıkarmadım ben diyor.
O ne yani sen yani kendine hani bir makam bir mertebe veriyor ya abi. Onun yuları oymuş yani.
Ben yani benim elimde senin diyor.
Ha, yani sen hani mesela adam Kabe'nin kapısına geliyor orada çıkarıyor ya abi, şeytan çıkarıyormuş. Demiş yani benimkini ha, yok demiş, seninki zaten hiç çıkarmadın, hep duruyor yani.
Çıkarttın mı? Duruyor. Demiş mi nedir diye?
İşte o kendine makam veriyor ya.
Makam ve meziyet veriyor.
Hani ben şuyum ben buyum. Evet oymuş onun yuları yani.
Vay be.
Yani o yüzden o düşüncelerle eylem çok.
Evet. Mesela terk ve tecerrüt de aynı kanun. Her tarafta aynı kanun. Mesela ben de düşündüm yani o şapka ile zunnar. Tamam. Zunnar daha çok Yahudilerin iki şeyi. Bir şapka bir de zunnarı kullanırlar. Zunnar. Şapkayı Yahudilerin şeyiymiş. Zunnar da papazların.
Şimdi ama burada enteresan bir şey var. Çok emniyet kemerlerinizi bağlayın şimdi. Bir tahta olsaydı yazsaydım ben.
Merak ettim. Kağıdını koy adamın.
Ha, çok acayip bir mana var abi. Şöyle. Bakalım ben şimdi nazara verebileceğim mi yani? Şimdi burada gene aynı yer.
Sayfa 72 mi?
Yok 67.
Hı.
Şimdi burada rükûyu ve secdeyi söyledi.
Evet.
Bir şeyi söylemedi. Ne yok?
Rükû ve kıyam mı?
Kıyam yok.
Evet.
Şimdi konu ne? İman ve küfürü anlatırken bu misali verdi.
Hmm.
Küfür kalbe ait bir sıfattır ya. İman da kalbe ait bir sıfattır. Değil mi?
Evet.
Şimdi bunu anlatırken yani adamın kalbinde küfür yok. Neden zünnar bağlamak, şapka giymek küfür olsun yani? Namazdan misal verdi. Yani imanın alameti namaz, küfrün alameti namazsızlık. Şimdi rükûyu ve secdeyi söyledi, kıyamı söylemedi.
Hmm.
O zaman kıyamı bizim tespit etmemiz gerekiyor. Öyle değil mi?
Evet.
Evet, rükûyu söyledi. Efendim, secdeyi de söyledi. Yani imanın alameti namaz, küfrün alameti zünnar ve şapka yani. Yukarıdaki metinle, değil mi? Peki kıyam? Ben şöyle tespit ettim abi kendi noktayı nazarımdan. O kişinin işi kıyam oluyor. Kıyam huzurda durmak ya abi.
Yaptığı işler.
Yani sen ne işle uğraşıyorsun? O senin kıyamın oluyor yani. Mesela bir insan sabaha kadar bir diskoda eğlensin. Müzik ha o böyle şey yapsın. Sabah namazına kalkar mı?
Nasıl?
Kalkamaz. Onun kıyamı o yani.
Kıyam burada onun işine bakıyor abi. Kendi işine yani.
Bir şey hatırlatayım da senin malzemen olsun. Ahmet bin Hanbel namaz imanın şartını koymuş ya.
Evet.
Dört mezhepte amel imandan değildir. Hanbeli mezhebi ayrılıyor. Namaz hariç demiş. Bak bir şey anlatacağım. Yani ameli varsa imanı var, ameli yoksa yok değil. İttifak etmiş dört mezhep ama Hanbeli mezhep diyor ki namaz hariç. Çünkü iki tane hadis var. En son mezhep imamı şeydir. Hanbeli mezhebidir.
Evet.
Genç. Sonra kimdir? Şafii Hazretleri'dir. Maliki Hazretleri'nin manevi evladıdır. Annesiyle evlenmiş. Onunla münazarasını söyleyeyim. Biliyor musun?
Yok abi.
İmam-ı Şafii'nin Ahmet bin Hanbel'e gitmiş. Bu mesele için.
Hmm.
Çok tuhaf. Yani İmam-ı Şafii ne kadar zeki, acayip bir şey. Gitmiş Bağdat'ta mıymış? Gitmiş ona Mısır'dan, Bağdat'ta galiba. Bu Bağdat'taymış, o Mısır'da mıymış? Ahmet bin Hanbel'e gitmiş. İmam-ı Şafii. Ya İmam demiş. Sen dedin ki diyor, namaz imanın alametidir. Namaz yoksa şey yok. Doğru mu diye duydum dedi. Evet doğrudur dedi. Yani hepsinde ittifak etti. Bunu tanıdı Maliki. İmam Malik olduğunu. İmam Şafii olduğunu. Şafii. Ama daha mezhep imamı değil ama bunun da muntesipleri var. Ondan eski ya.
Evet.
Ama o kadar merdanelik varmış ki yani. Kırma, dökme, enaniyet yok onlarda. Zaten İmam Muzakere o kadar rahat ki. Dedi ki sana bir soru soracağım demiş. Eğer bu soruma beni ikna edersen demiş, ben de senin gibi fetva vereceğim. Demiş ki adam diyor <clears throat> sana geldi diyor. Sana geldi. Kafir. Bana dini anlat. Dedi. Sen de diyor dini anlattın. Ve bilmiyordum ya imam. Bana iman ettir dese. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah söylettirdin. Eşheden la ilahe illallah ve eşheden enne Muhammeden abdühü ve Resul dese. Ama kalkıp da daha dedi namaz kılmaya fırsat olmadı, vefat etse. Senin yanında da iman getirdi, şehadet de getirdi. Namazı olmadı diye kafir diyebilir misin sen buna dedi.
Evet.
Ki Peygamber Aleyhisselam'ın sahabesi var.
Sahabesi var.
Kafir idi. Geliyor bir şekilde Resulullah'ın yanına geliyor. Yalın kılıç kaldırıyor. Tam vuracakken kim seni kurtaracak demiş. Peygamber Aleyhisselam Allah demiş. Neyse. Var ya mektubatta. Sonra onun bakmış. Adam iman etmiş. Allah Resulü ona git gusül al savaş anında. Git namazını kıl dememiş. Kılıncı vermiş. Ne yapmış? Ne demiş? Geldiğin yere karşı savaş demiş. İman etti mi? Etti. Bu Resulullah'a iman etti ya orada dedi. Şimdi kafir diyebilir misin dedi. Namazı yok bunu. Gitti şehit olmuş. Ahmet bin Hanbel ne demiş biliyor musun? Buna diyecek bir şeyim yok ama reyimden vazgeçmem demiş.
Zaten Üstad Hazretleri mektubatta Osmanlıca'da Ahmet İbni Hanbel hükümlerinin ekserisini zahire göre verdiği için hata etmiştir diye bir cümlesi var Üstad Hazretleri'nin.
Onu mu? Ben bilmiyorum. Görmedim. Nerede o?
Osmanlıca'da var abi.
Ha.
Hata ettiğini söylüyor Üstad Hazretleri ona. Zahire göre hükmettiği için çok.
27. sözde Osmanlıcası mı?
28. mektupta.
Ha.
6. mesele. 5. mesele çünkü evet Vehhabi meselesinde.
Ha Vehhabi meselesinde mi? Ha, unuttum ya, okumuşum ama.
Orada söylüyor.
Yani İmam-ı Şafii'ye bak. Senin yanında diyor Resulullah diyor. Geldi bilmiyorum dedi kafir. Kafir. Ama dese ki ben iman ettim. Bana imanı anlat. Sen diyor namazımı anlatırsan La ilahe illallah Muhammed Resulullah eşhedü. Buna o anda da kalktı, namaz kılacaktı, vefat etti. Kalbi durdu. Sen şimdi buna kafir der misin dedi. Evet ama diyemem ama kafir değil, reyimden vazgeçmem dedi. Çok garibime gitmişti. Acaba bu asırda yaşasaydı Ahmet bin Hanbel.
Cenab-ı Hak imanla ameli birbirinden ayırmış ya abi.
Amelu 103 müydü?
Evet. Sayfa. Bakıyorum. Sayfasını açayım.
Yok 103 şey Allah zıttı yapabilir mi? Vay be. Ne insanlar varmış değil mi?
İmam Şafii Hazretleri İmam-ı Azam'ın türbesine gitmiş.
İmam Şafii.
Yani orada normalde kunut okuyor sabah namazında.
He.
Kunut okumamış yani. Ona hürmeten yani.
Al. Hürmeten.
Onun türbesine gitmiş, sabah namazına varmışlar. Orada sabah namazı kılmış. Hanefi mezhebine göre kılmış yani. Onun görüş şeyine. Şimdi bu sayfa 149.
Hı.
İşaret edeceğiz.
Şey olan aslan meselesi hocam.
Yok ve amilu.
Ha ve amel. Ha burayı diyordum ha.
Bu vav harfi atıftır. Şimdi iki tane vav var ya, bir yemin vavı var, bir de atıf vavı var. Yani bağlaç.
Hı. Hı hı.
Atfın tarafeyni arasında münasebet lazım olduğu gibi mugayeret de lazımdır. Burada aralarında bulunan mugayeret, mezhebi itizalın hilafına, amelin imana dahil olmadığına ve amelsiz imanın da kafi gelmediğine delalet ettiği gibi amel tabiri de tebşir edilen ücret gibi olduğuna işarettir. Yani neden Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de amelle imanı birbirinden ayırmış V ile? Şimdi diyor ki abi atfın tarafeyni arasında münasebet lazım olduğu gibi mugayeret de lazım. Yani V ile ayırdığı için zıt olması, V ile bağladığı için münasebet noktasında olması lazımmış.
İkisi de olması lazım.
İkisi de lazım.
İkisi zıt olması lazım. İkisinin de münasebet olması.
Evet, şimdi buradaki münasebet ne? İmanla amel aynı şeyler değil. Peki zıtlık ne? Zıtlık imanla amel aynı şey değil.
Aynı değil.
Peki münasebet ne? İmansız amelin kafi, amelsiz imanın kafi gelmemesi. Yani bir münasebet tarafı var, bir de zıtlık tarafı var. O yüzden V ile ayırmış. Aynı şeyler olmadıkları için V ile birbirine bağlamış. İkisi birbirini iktiza ettiği için yani.
Ben şöyle misal veriyorum biliyor musun?
Evet.
Mesela ben namaz kılıyorum. <clears throat> Yani evet, ameli yok, imanı yok değil. Amel nasıl imanın şartı değil ama amelsiz iman nasıl yok olduğu anlatıyorum size dedim. Amelsiz yok olmaz ama nasıl yoka mahkum olur? Ben namaz kılıyorum. Namazda bile kıldığım halde Allah hatırlamıyor.
Evet.
Peki namaz kılmayan hayatında Allah olur mu? Yani amelsiz Allah yok oluyor. Yani amelsiz Allah yoktur denilmez ama onu yok etmeye bir şeydir. Yok eder. Peki Allah var eden nedir? Onu devamlı hatırlanmasıdır.
Evet.
Tezkir ve tezkir. O zaman ben namazdayken ben öğle namazı kılacağız şimdi.
10 rekat namazda ne kadar Allah'ı hatırlayacağız ki? Ne kadar şu işlerle meşgul olacağız. Peki en zirve ibadette ben Allah'ı hatırlamıyorsam, hiç ibadet etmeyen şu toplumda adam Allah'ı hatırlar mı? Peki Allah hatırlamayan bir hayatın içerisinde iman ne olur? Ha, gibi.
O yüzden abi üçüncü, yani üç tane mana için imanla amel V ile araya konulmuş.
Heh. Hı.
Amel tabiri de tebşir edilenin ücret gibi olduğuna işarettir. Yani senin amelin senin imanının peşin ücretiymiş.
Evet. Vay be. Varlığına delil.
Yani senin imanın kadar sana amel etmek verilmiş yani.
Fesubhanallah.
Mesela neden Risale-i Nur Üstad Hazretleri'ne yazdırıldı? Çünkü onun imanı onu iktiza ediyordu. Diğer alimlerin efendim şeyleri onu iktiza etmiyordu ki yani.
Bak, imanı kadar amel yapma fırsatı veriliyormuş.
Evet.
Sonra iki, bakayım nerede?
Üç taneydi abi. Bir, vav, yani V ile birbirinden ayrılmış, ayrılmış aynı şeyler değil.
Hı.
Zıtlık bu. Peki münasebet ne? Amelsiz iman kafi gelmiyor. İkincisi o. Üçüncüsü de amel imanın peşin ücretiymiş yani.
Üçüncü. Fesubhanallah. Huzuruna kabul ediyor ya.
Evet.
Bir nevi huzura kabulün olan.
16. soru 4.
O.
şu an.
He. Bu şimdi üç tanesi değil mi bu?
3 tane.
Bir, vav olduğu için birbirine bağlı. Birbirini tamamlıyor. İki, vav olduğu için birbirinden farklı.
Evet. 3.
Üç, amel imanın peşin ücreti.
Amel peşin ücreti. Olduğu için yani bu amel kelimesindeki şey oymuş. Bu işaret edeceğiz abi. Hani biz mesela adem dersi yaptık ya abi. Mesela vicdan dersi yaptık, akıl dersi, dima dersi oluyor ya. İşaret-ü icazı Üstad Hazretleri'nin tefsir metodu. Önce umumi manaları veriyor, zikrediyor. Ondan sonra tek tek izahat yapıyor. Bak burada tek izahat yapmış.
İşte ilk önce firist veriyor, mukaddeme yapıyor.
Yani bu ameli tek izi. Neden ve ameli demiş yani.
Evet.
Üç tane manası varmış yani.
Çok acayip bir yöntem ya Risale.
Hani biz diyorduk ya bu havas ilmi abi bu işte. Yani tılsım ilmi dedikleri havas ilmi normalde hani kitaplarda geçiyor. Şu duayı şey okursan veya şöyle yaparsan havas ilmine şey yaparsın, sana gelir, bilmem ne olur falan. O meselenin biraz hikaye boyutuna giriyor yani. Bu Risale'de hani mektubatta geçtiği gibi Risale-i Nur ledün ilminin zübde-i pakidir diyor.
Pakidir diyor.
Yani ledün ilminin zübde-i paketidir diyor. Ledün ilminin.
Allah.
Ledün ilmi Hızır Aleyhisselam'a verilmiş yani. Eşyanın melekütiyeti gösterilmiş abi Hızır Aleyhisselam'a yani. Ve işte bizim manayı harfi dediğimiz külliyatta çok nazara verilen
Ledun ilim o işte. Eşyanın melekütü zahirden hakikata geçmek. Evet. Zahirden hakikata geçmek. Peki bir kabak çekirdeği.
Allah rızası için.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.